Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Yasak Elma dizisinde yıldız karakteriyle parlayan Eda Ece'nin anne ve babası maalesef koronavirüse yakalandı. Eda Ece anne ve babasını paylaşıp son durumlarının bilgisini verdi. Eda Ece'nin babasının durumu ne yazık ki ciddiyetini koruyor. Yasak Elma dizisinin başrol oyuncusu Eda Ece zor günlerden geçiyor. Eda Ece anne ve babasının koronavirüse yakalandığını açıkladı. Eda Ece'nin paylaşımına geçmiş olsun mesajları yağdı. 6.2 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından anne ve babasıyla olan bir fotoğrafını paylaşan Ece şu ifadeleri kullandı. Annem ve babam, bu hayattaki en değerli varlıklarım. Arayan, soran herkese teşekkür ederim. Annem iyi, babam da iyi olacak. Sizi çok seviyorum ifadelerini kullandı. Biz de Ata Haber Eğitim kanalı olarak Sayın Eda Ece'nin annesine ve babasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.